Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz olarak sizlerle sarımsaklı sütün faydaları ve sarımsaklı sütü hazırlama kürünü paylaşacağız. Evet sevgili canlar, sarımsaklı süt için gerekli olan malzemeler: 2 su bardağı süt, 10 diş sarımsak, 1 su bardağı su ve 1 su bardağına 1 yemek kaşığı kadar da bal karıştırıyoruz. Malzemelerimiz bunlar. Malzeme miktarını bu sütü tüketecek kişi sayısına göre de arttırıp azaltabilirsiniz. Evet, sarımsaklı sütün yapılış kürü, yani hazırlanışı. Sarımsakların kabuklarını soyup yıkayın ve iri iri dilimleyin. Aroması daha az olsun isterseniz her bir dişin üzerine bıçakla hafifçe vurup çatlamasını sağlayın ve dişleri bu şekilde bütün olarak da kullanabilirsiniz. Bir tencerenin içine sütü, suyu ve sarımsakları aktarın ve tencereyi ocağa alın. Orta ateşte sürekli karıştırarak karışımı kaynamaya başlayın. Güzelce kaynadıktan sonra karışımı ocaktan alın, bir süzgeçten geçirerek içindeki sarımsakları ayıklayın. Sütlü karışımı ılımaya bırakın. Güzelce ılıdığından emin olduktan sonra su bardaklarına aktarın, içine balı ilave edip karıştırın ve afiyetle içebilirsiniz. Şimdi değerli canlar, sarımsaklı sütün faydalarını da sizlerle paylaşalım. Bakalım sarımsaklı sütü ne gibi faydaları vardır? Sarımsak sütü içindeki sarımsak, süt ve baldan aldığı güç ile öksürük krizlerine çözüm olur. Bu etkisiyle boğaz ağrısına iyi gelir. Kolesterolün dengelenmesine, özellikle yüksek kolesterolün düşmesine etki eder. Sarımsaklı süt düzenli tüketildiğinde kalp ve damar hastalığı üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Eklem ağrısı çekenlerin bu ağrılarını hafifletiyor. Son olarak yorgunluk ve uykusuzluğa iyi geldiği bilinen bir başka etkisi ve bu etkisinden faydalanabilmek için özellikle uyumadan 2-3 saat önce içilmesinin daha rahat ve daha kaliteli bir uyku sağlayacağı aklınızın bir kenarında bulunsun. Evet değerli canlar, sarımsaklı sütü tüketirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor onu da sizlerle paylaşmayı isterim. Değerli canlar, sarımsaklı sütün herhangi bir zararı, yan etkisi varsa bunu da bilmeli diye düşünüyorum. Bundan dolayı bütün teferruatlarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum.
Sarımsaklı sütü tüketirken nelere dikkat etmek gerekir? Bunları sıralayalım sizlerle. Sarımsaklı sütü her yiyecek ve içecek gibi her bünyede aynı etkileri göstermeyebilir. Bu sebeple dikkat etmeniz gereken hususlar şöyle. Başta kalp rahatsızlıkları olmak üzere eğer kronik, ciddi bir rahatsızlığınız varsa bu sütü tüketmeden önce mutlaka doktorunuzla irtibata geçmeli ve danışmalısınız. Aynı şekilde düzenli olarak tüketmeniz gereken ilaçlarınız ya da sağlığınız için uygulamanız gereken bir perhiz varsa bu sütü içmemeli. Yine mutlaka doktorunuza başvurduktan, ona danıştıktan sonra bunu içip içmemeye karar vermelisiniz. Alerjik bir bünyeniz var ise sarımsaklı süt kürünü uygulamadan önce temkinli davranmayı elden bırakmamalısınız ve yine doktorunuzla danışarak onun da iletişime geçerek bunun kararını vermelisiniz. Tüketmeniz durumunda mide bulantısı, kusma gibi yan etkiler söz konusu oluyorsa hemen tüketmeye son vermelisiniz. Şikayetlerinizin devam etmesi halinde mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Yani sözün kısası siz siz olun, sarımsaklı sütü de dahil olmak üzere sağlığınızı etkileyebilecek her türlü yeni yiyecek içeceğe karşı temkinli olun. Yani bünyenizle ilgili söylemiş olduğumuz hususlara dikkat etmenizi öneririz. Değerli canlar, sağlıklı yaşam konumuz olarak sarımsaklı süt videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ihtiyacı olan insanlara ulaşması adına paylaşarak destekte bulunabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.